Merhaba, bu videomuzda sizlere post ve kinematik tanımlama işlemleri hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde post ve kinematik tanımlama işlemleri nasıl olacağını öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar, post ve kinematik tanımlama işlemlerini birazdan göstereceğim. Burada 3+2 yaptığım bir işlem var ve bunu sağ klik yaptığımda makine simülasyonunda kinematikle beraber görmek istiyorsam şimdi adımlarımızı takip etmeniz gerekmektedir. Şimdi geliyorum, yukarıdan sıfırıma çift tıklıyorum ve buradan post processor seçiyorum. Machine diyorum ve burada Select Machine diyorum. Arkadaşlar, öncelikle ben 3 eksen bir takım yolu için, bir tezgahım için nasıl post processor oluşturabilirim, burada tanımlayabilirim, bunu gösteriyorum. New diyorum. Buradan 3 eksen diyorum. Gelip post processor kısmımdan postlarım neredeyse arkadaşlar, buradan gelip onun OMA dosyasını seçiyorum. Buna isterseniz Heidenhain, Fanuc gibi isimler verebilirsiniz tabii ki. Daha sonra onaylıyorum ve işlemimi tamamlıyorum. Bir post tanımlama işlemi tamamıyla bu kadar. Peki 5 eksen bir postu nasıl tanımlayabilirim ve kinematiğini hemen görelim. Tekrar new diyorum. Buraya da şimdi 5 eksen diyorum. Daha sonra post dosyama, yine post processor dosyama, ana dosyama gidiyorum ve OMA dosyasını seçiyorum arkadaşlar. Burada eğer ki sizin 5 eksense bu postunuz ve kinematik tanımlayacaksanız model mod kısmından model from kısmında arkadaşlar MMF file kısmını seçiyorsunuz. Daha sonra altındaki ikona tıklayıp burada browse seçeneğini seçip daha sonra da kinematikten yine burada tanımlı, mesela benim spinner U1520 kinematiğimi seçiyorum. Bu postum da buna ayarlı olacak ve onaylıyorum. Tamamıyla yapmanız gereken işlem bu arkadaşlar. Eğer ki bu tezgahınız 5 eksense ve burada kinematikle beraber görecekseniz kinematik tanımlamanızı bu şekilde yapıyorsunuz ve post tanımlamanızı ve devam ediyorsunuz. OK diyorum. Takım yoluna sağ klik yaptım arkadaşlar. Internal Machine Simulation dediğiniz takdirde burada onaylayalım. Şimdi kinematiğimiz de arkadaşlar burada açılacak. Hemen şuradan kinematik dosyamı tekrar seçeyim. Stok görüntümü kapatayım. Görmüş olduğunuz gibi tezgahım burada geldi. Yapmanız tek gereken işlem burada simülasyon yap demek olacak artık. Eğer ki parçanızı kinematik ortamında görmek istiyor iseniz bu yaptığım işlemleri yaparak hem 3 eksen hem 5 eksen hem postunuzu tanımlamış olursunuz hem de kinematiğinizi tanımlamış olursunuz ve makine simülasyonda da bunu görebilirsiniz arkadaşlar.
Böylelikle bu videomuzda post ve kinematik tanımlama işlemlerini görmüş olduk. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.